Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Atlantis Roleplay'deyiz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün interior açmayı göstereceğim. Haydi videoya geçelim. Tamam, şimdi arkadaşlar, örneğin interior nedir? Interior bir evdir, yani bir iç kısımdır, hani bir binanın iç kısmıdır, bir yapının iç kısmıdır. Mesela ev diyelim. Burada gördüğünüz gibi bir oyuncu ev almak istiyor diyelim. Şöyle bir bina var. Gördüğünüz gibi bu ev değil, hani bir bina. Görüyorsunuz. Burayı ilk önce apartman olarak açabilirsiniz. Çünkü apartman yani burası. Diyelim ki diyorsunuz apartman ID'si kaç falan diyorsunuz. Bunların hepsine aşağıda verdiğim linkten bakabilirsiniz. Ya da Atlantis Roleplay'in adminleri ise bizim kendimiz özetini çıkarmış olduğumuz şu anda ekranda bulunur büyük ihtimalle. Oradaki nasıl diyeyim, özetini çıkardığımız yerden bakabilir. Gördüğünüz gibi ben de hemen bakayım. Neredeydi? Interior'lar. Burada apartmanlar var. 135 ve 153 ID mesela varmış. Yapmanız gereken şey, öncelikle geldik buraya. Tam, tam tutturalım şöyle. Ha. Tam tutturduk. F8 açtık. Add int yazıyoruz ya da add interior. Interior ID. Neydi ID'si? 135. 135 yazdık. Type. Type'e ise direkt mesela ev olsaydı hani şey yazardık, girerdik direkt. Kilitlenebilir olurdu hani apartman sahibine mesela. Apartmanın bir sahibi varsa eğer, bir emlakçıysa ev yaparız, kilitleyebilir. Ama biz burayı business yapıyoruz. İş yeri gibi diyeyim size. Çünkü hani isteyen her insan buraya girebilsin ama içerideki evlere giremesin yapacağız. Cost. Ne bu? Para. Ne kadar olsun? Şu anlık beleş zaten. İsmi ne olsun? Mesela Sevgi Apartmanı. Apartmanı. Yazdık, enterladık. Burada gördüğünüz gibi Sevgi Apartmanı geldi. Aldık burayı. Buraya herkes girebilir. Sonradan anahtarı silebilirsiniz. Girdik içeriye. Bakalım nasıl bir yer. Gördüğünüz gibi güzel. 2, 3 kapalı bir apartman. 3 daireli. Mesela adam içeriye geldi. Diyelim ki burayı satın almak istiyor. Direkt add int yapıyoruz yine. Add int. Ben özetten bakıyorum ama normalde siteden bakılıyor. Mesela orta, orta boyutta bir daire. Tek katlı. Hani çift katlı olması apartman içinde biraz saçma oluyor. O nedenle mesela 66 diyelim. Add int 66 ID. 0, yani ev olduğu için 0 yapıyoruz. Fiyat yine 0 yapıyorum. Kendim admin olduğum için direkt alayım. Mesela diğer Kılıç Home. İsmine de diğer Kılıç Home yaptım. Burayı aldım. Ben mesela adam satın alacaksa fiyatına, cost kısmına, hani mesela bu orta seviyeli bir dairenin bedeli diyelim ki 1,5 milyondur. Yani böyle apartman içi daireler 1,5 milyon oluyor. Tek katlı 1,5-2 milyon arası. Buradan işte kilitlenebilir vesaire olabiliyor. Gördüğünüz gibi tek katlı çok da güzel bir daire. Yani bu şekilde oluyor. ID'sine nasıl bakarız diyelim ki burayı silmek istiyoruz. Direkt admin data'ya geçiyoruz. Hop. F5'e basıyoruz. Aşağıda gördüğünüz gibi çıkıyor admin şeyleri. Bunu açıp kapattığımız zaman normalde aşağıda ID'si yazar. Hani mesela ben bunun anahtarını atayım. Tabi anahtarda da yazıyor mesela. Hemen şimdi bakalım. Bakın 604 ID'li şeyi açıp kapatmışım. Delete 604 diyoruz. Bitiyor. Bunun kaçmış acaba? Açtık, kapattık. 603. Bakın sol üstte Restore Int diye bir şey çıktı gördüğünüz gibi. Bu Restore Int evi geri getirir. Yani restore eder. Tekrar geri getirir. Bu şekilde arkadaşlar. Yani ev şeyleri böyle, ev açmak isterseniz bu şekilde oluyor. Siz de Atlantis Roleplay'i beklerim. Hoşçakalın ve bay bay.